Oturumu yöneten geçici başkanın bu e, çalışma sırasında e, herhangi bir muhtemel etkisi yönlendirmesi söz konusu olamayacağı için hem e, e, hukuki değerlendirme açısından, hem siyasi değerlendirme açısından, hem de geçmiş uygulama açısından herhangi bir sorun gözükmüyor. O nedenle ben e, yarınki oturumda e, bana verilen görevi e, yapmaya devam edeceğim. Oturumu ben yöneteceğim. Hukuki bir engel bulunmadığı halde zihinlerde bir tereddüt kalmaması, bir etik problem anlayışı ortaya çıkmaması için, bir e, siyasi tereddüt ortaya çıkmaması için e, yarın bulunacağım oturumda oy kullanmayacağım. Yani e, meclisi yöneteceğim ama e, mecliste o turlar sırasında ben oy kullanmayacağım.